Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size beraber arkadaşlar Minecraft Bedrock Edition bir bilgisayar versiyonu da arkadaşlar nasıl sürüm yükseltilir veya azaltılır onu sizlere göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Yani ben çok beğendim. Size açıklamalar kısmında arkadaşlar şöyle MC Launcher diye şöyle bir şey var arkadaşlar. Zip dosyası indiriyor. Bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Bunları buradan kopyalıyorsunuz ve bunu kapatıp bir daha yeni bir tane klasör oluşturuyorsunuz ve ben mesela buna MC Bedrock sürümler diyeceğim mesela arkadaşlar. Burada benim bir tane var ama iki tane olması sıkıntı yok arkadaşlar. Buraya geldim, yapıştırdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada 3 adet şeyimiz var. MC Launcher diye bir tane bir şey var. Bunu tıklıyorsunuz ve burada size göstereyim bilmiyorum. Burada evet diyorsunuz arkadaşlar. Ve burada Minecraft versiyon Manager mi öyle deniyor herhalde. Böyle bir şey çıkıyor karşınıza arkadaşlar. Buradan mesela en sona indiriyorum ben arkadaşlar. Buradan mesela 1.13.0'a indiresim var mesela benim arkadaşlar. Böyle indir, indir diyorum arkadaşlar. Sizlere böyle ikinciye bir pencerede arkadaşlar şöyle bir hata veriyorsa büyük ihtimal bilgisayarınız desteklemiyor herhalde. Şöyle bir hata veriyor arkadaşlar. Ben de bu versiyonda. Ama mesela ben de 1.14.1'i yüklüyor arkadaşlar. Yani bu 3 sürümü bende ilk 3 sürümü indirmiyor arkadaşlar. Şu an gördüğünüz 80 MB olarak indiriyor. Mesela 0.14.0. Bunu kurdum mesela arkadaşlar. Böyle biraz bekletiyor internet hızınıza göre. Burada Remove Launcher diye bir şey geliyor arkadaşlar. Ben mesela 1.15.0'a indireceğim. 0.15.0 yani arkadaşlar. Ben eskiden bayağı kötü bir tabletimden 0.15.0 oynuyorduk arkadaşlar yani. Tabi 1.18'ler zamanında, 1.18 olduğu zamanlar arkadaşlar. Yani 0.15.0 oynuyordum yani o derece biraz kötüydü tabletim. Gördüğünüz gibi böyle Remove Launcher diye geliyor. Sonra bunu kapatabilirsiniz arkadaşlar ve buraya sizin klasörünüz arkadaşlar. Burada iki adet sürüm var bakın. Bu diğer ki başka sürüm şeyler de eklenmiş ama bunları da silmeyin ama burada kalsın arkadaşlar. Onlarla sizin işiniz yok arkadaşlar. Ben mesela 0.15.0 var. Burada 1 1 0 0.14.0.1 var arkadaşlar. Ben 0.15.0'a indireceğim arkadaşlar. Buna üstüne çift tıklıyoruz ve burada hazır olduğunda başlat diyor ama bunu tıklamazsanız da olur, tıklamasanız da olur arkadaşlar. Burada sizde bu şey diye zaten yüklü diyor, güncellensin mi diyor, güncelleştirme diyorum. Ya da mesela yüksek sürümde ise düşürürken indir mi öyle bir şey orada aynı şekil indiriyorsunuz arkadaşlar ve burada yüzdelik olarak burada gösteriyor ve buradan indirme işlemi tamamlanıyor arkadaşlar ve direkt bize Mojang olarak atıyor.
Şu an Windows 10 beta diyor ama bunun beta olup olmadığını pek ben şey yapmıyorum. Mesela attı, bir daha başlat diyorum arkadaşlar. Otomatik başlattığından atıyor. Hayret. Mesela buradan başlatalım abi. Herhalde 0.15.0 açmayacak. Mesela 0.15.0'ı açmadı arkadaşlar. Ben mesela farklı bir sürüm indireceğim. Şöyle tıklıyorum. Evet diyorum. Ve burada sürümler çıkıyor ve en aşağıya inip burada mesela ben bir, yani tam bir sürüm indireceğim arkadaşlar. Mesela tıkladım. Ve buradan mesela 156 MB diyor burada. Bunu kuruyor arkadaşlar. Yani çok az bir megabayt, çok az bir şey olduğu için, yani boyutu çok az olduğundan hemen iniyor ve kuruluyor arkadaşlar. İnternet hızınızı da bağlı arkadaşlar bu. Mesela ben de 0.15.0'ı yani çöküyor yani arkadaşlar şu an. Mesela bu sürüm çalışmadıysa bunun bir üstü ya da bir altını, yani 0.15.0'ın yani bir üstü bir altı olarak şey yapıyorsunuz ve kuruyorsunuz arkadaşlar. Yani o sürüm çalışmıyorsa diğer iki sürümler muhtemelen çalışacaktır arkadaşlar. Bunu kapattım ve burada bir sürüm geldi ve bunu tıkladım ve güncelleştirme dedim arkadaşlar. Burada güncelleştiriliyor. Hemen hızlı bir şekilde güncelleştirsin arkadaşlar. Boyut biraz daha büyük olduğundan arkadaşlar, 1.10 olduğundan arkadaşlar biraz daha zor olacak. Zaten belki internet translation, yani bu ayrı bir şeymiş arkadaşlar. Tamam, şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar kurmudu ve açtı arkadaşlar. Yani bunda da atmaz inşallah yani arkadaşlar. Şu an atmadı. Gördüğünüz gibi 1.0'da atmadı. Burada Kantik 29 olarak gösteriyor arkadaşlar. Yani güncelleme olduğunda sizin şeyleriniz kalıyor herhalde arkadaşlar. Dünya dünya herhalde. Ben eski mesela şeyimde bunu kullanıyorum <laughs> arkadaşlar. Buradan play diyorum arkadaşlar ve burada KaanKraft olarak bir tane benim şeyim var. Mesela buna tıkladım. Yani sürüm yükselttiğim yüzden bu sürüm aynı şekilde yükseltecek ve şu an bayağı kasması neden arkadaşlar? Şu an şarj olmuyor arkadaşlar. Ondan yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle eski sürümlerde bazı çoğu şey yok yani. <laughs> Gördüğünüz gibi Bedrock bile aynı Java gibi arkadaşlar. <laughs> Bu ne oldu? Mesela Nether'a gidiliyor muydu? 0.15.0'da gidilmiyordu. Bunda gidiliyor mu acaba? Mesela şuraya End diyelim. Gördüğünüz gibi zaten İngilizce arkadaşlar, şey yok. Mesela şuraya alalım.
Bu gözden yoktu arkadaşlar. Mesela bak Enderman gözü vardı ama 0.15.0'da Eye of Ender yoktu. Yani Ender göz diğeri var ya. Ondan. 2 3 1 2 3 1 2 Kırsana lan. Allah. Şuraya bir tane koyalım. Tamam. Mesela bunu buraya atalım. Yani. Aa, sesi yok lan bunun. Tık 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 sesi yok. Neden açılmadı bu? Gözlerin içeri bakıyor gözler. Abi <laughs> hep sıkıntı ya. Mesela bir daha kıralım. Bir daha koyalım. Evet, sıkıntı var arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an <laughs> yani o kadar değişik yani şu artı bile yüzümün tam ortasına gösteriyor arkadaşlar. Mesela arkadaşlar şu anda sürüm düşürtmeyi deneyelim arkadaşlar. Şöyle save quit diyelim diyorum arkadaşlar ve buradan arkadaşlardan da Count 29 gösteriyor. <laughs> Bunu kapatıyorum arkadaşlar. Ben 0.14.0 ben de şey yapıyorum. Yeniden yükle diyorsunuz aynı bu şekilde. Mesela yüksek sürümden alçak sürüme geçtiğiniz zaman bu diyor arkadaşlar, yeniden yükle. Bunu dedikten sonra hemen kuruyor arkadaşlar ve başlat diyorum arkadaşlar. Bunu kapatabilirim. Başlatmayacak herhalde arkadaşlar. Biz buradan <laughs> girelim en iyisi. Yani 1.0'ı indirdik ve kurduk ve gördüğünüz gibi buradan da 0.14.0 geliyor. Gördüğünüz gibi daha değişik hatta burada. Yani çok buton yok yani. Şurada sign şey vardı. Mesela bu yok. Bu var mıydı lan şimdi? Windows 10 beta diyor mesela. Böyle değişik değişik. Mesela bak burası da değişmiş. Play. Burada zaten duruyor. Yani çok <laughs> değişiyor abi. Bir de sürüm düştükçe kontroller de bir değişik. Bakın mesela arkadaşlar Enderman gözleri yok. Bakın arkadaşlar size göstereyim. Bak arama butonu bile yok abi. Bu ne? Bakın şimdi sizlere şeylere göstereyim. Bakın şimdi şöyle sırasıyla bakalım. Enderman gözü görecek misiniz? Enderman gözü ya da End şey işte. Sadece bu var abi. Ben bunu ne yapacağım abi anasını satayım. Yani gözü yok, sadece şeyi var abi. <laughs> Çok saçma bir şey arkadaşlar. Mesela bunda F5 var mı? F5 varmış. Yani arkadaşlar bayağı kolay bir şekilde arkadaşlar sürümü yükseltip azalttık arkadaşlar. Yani daha üst sürümlerde şey yapabilirdim ama biraz internet sıkıntısı olduğunda düşük sürümde yaptım arkadaşlar. Yani kesinlikle 1.21'de de arkadaşlar yapabilirsiniz aynı şekilde yani. Sadece boyutu daha büyük olduğu için biraz daha bekleme işi olduğundan arkadaşlar yani biraz sıkıntı olurdu. Arkadaşlar bu şekilde indirip yükseltip azaltabilirsiniz arkadaşlar. Yani dünyalarınızda böyle yüksek sürümlerde herhalde arkadaşlar dünya başka şey yani.
Arkadaşlar bu arada şeyde şu gördüğünüz baş belası uygulama arkadaşlar. Videonun sonlarına doğru arkadaşlar belli bir kısmını arkadaşlar kesip atıyor. Nasıl bir şey oluyorsa artık anlamadım. Yani editlerken gördüm <laughs> arkadaşlar tam şu arada. Bu arada arkadaşlar şey diyorum. Yani sürümü arkadaşlar yüksek sürümlerde, yani alçak sürümden yüksek çok su, yani 1.21 gibi, 1.18, 1.19 gibi bir sürümlere çıktığı zaman arkadaşlar dünyanız varsa arkadaşlar onu dosyasını çıkartmadan arkadaşlar olmayabilir arkadaşlar. Yani dosyasını çıkartıp almadan şey yaparsanız arkadaşlar, güncellerseniz o zaman arkadaşlar belki dünyanız arkadaşlar yedeklenmiyor, bazen siliniyor demek istiyorum arkadaşlar orada. Yani o kadar yani arkadaşlar, yani yüksek sürümde biraz onu dikkat edin arkadaşlar, dosyasını çıkartın ondan sonra deneyin. Ben denemedim ama yani öyle olduğunu birazcık eminim. Çünkü normal telefonda bile öyle oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.